Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Şükür ben de iyiyim. Yeni bir bölümde karşınızdayım. Bu bölümde karışık işler yapacağız. Sandık açacağız, efsun atacağız, korları açacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Efsun'un için bir tane yansıtma yaptım. Onu sizlere göstermek istiyorum. Gözüme kötü geliyordu. Ben de güzel bir kombin yaptım. Şöyle bir sema elbisem vardı. Buna ejderha elbisesi yansıttım. Şöyle giyelim. Artı 6 olarak yansıttım. Hoşuma gidiyor. Bir önceki bölümde tanıttığım 10 level farm karakterine de bir tane mavi çelik yapacağım. Koleksiyonumuza ekleyeceğiz. Çok uyguna şöyle bir yelpaze aldım. Şöyle bir görüntüsü var. Hemen de bey kuşağını da takıyorum. Uzun bir süre böyle bir kombinimiz olacak. İnanın bu sandıklar 2 haftadır envanterde bekliyor. Diğer videoları çektim. Buna zaman şimdi geldim. Şunu en sona alalım. Şimdi 5 tane hidra var. 5 tane nemere var. 10 tane beran var. 5 tane de Razador var. Razador yazıyor ama Razador diyelim biz. Razadorların tanesi 7M'di. Beran sandıkların tanesi 6.5M. Nemere sandığı yanlış hatırlamıyorsam 15 ya da 19M. 2 hafta önce aldığım için fiyatları değişmiş olabilir. Siz camdan bakarsınız. Hidraları da 30M'den aldım. Bakalım neler çıkacak. Uzun süredir açmıyorduk. Bakalım neler çıkacak. Şöyle bilgi penceresini açalım. Alttan yukarı doğru başlayacağım. İlk açımları yapacağım. İlkine bastım. Yang çıktı. Yine Yang çıktı. Altın kenet var. Mutluluk yelpazesi var. Cennetin gözü var. Efsunlu mu değil. Beranlara geliyorum. Beranlardan tabii ki efsun istiyoruz. Bir tane kolye almıştık. Onu efsun atamadık halen. Demir kutu. Şu tahta kutuyu ben hiç sevmiyorum. Tahta kutu. Kan taşı. Kırmızı inci. Demir kutu. Duygu çantası. Tahta kutu. Duygu çantası. Demir kutu. Çok kötü gidiyoruz şu anlık. Geldik nemerelere. Oyma bıçağı, tecrübe, yakut işlemesi var. King kılıcı var, arkaya gitti. 7 beceri. Sonuncuyu açıyorum. Siyah rüzgar takımı var. Efsunu yok. Her açımı 10M. O yüzden güzel şeyler bekliyorum bundan. İlkini açtım. Bu para etmiyor. Mana çıktı. Süs taşı. Süs taşı ve yine bundan çıktı. Çok kötü. Biraz zararda gidiyoruz. Şöyle bir efsunlayalım hemen kendimizi. Razador'dan devam ediyorum. Gizemli ışık. Sandığı güçlendirme çıktı. Ejderha çeliği. Şahin kalkan sersemli değil. Havalı çelik yay. Hadi 50 ortalama. 23 ortalama. Beran sandıklarından hadi bir efsun ya. Efsun deneyelim. Ruh taşı. Beyaz inci. Kan taşı. Tahta kutu. Duygu çantası. Duygu çantası. Kan taşı. Duygu çantası. Beyaz inci. Demir kutu. Duygu çantasına bugün doyduk. Nemerelere geliyorum. Kristal. Buz alev taşı. Para ediyor mu bilmiyorum. Bakarız.
Ustanın karizması. Sahibin karizmasını arttırır. Allah Allah, ilk defa görüyorum ha. Acaba para ediyor mu? Etmiyordur ama kalsın. Yanlışlıkla açmayalım. Şurada dursun, belki çok para ediyordur. Hakikat ruhu. Mücevher öğesi. Hidra'dan en azından kötü ruh çıksın. Taş sanatı çıktı 2 tane. Mana çıktı. Beyaz inci. Kutsama. Arkadaş çok kötü gidiyoruz şu anda. Zarar ve zarar. <laughs> Rezodör'e devam ediyorum. Şahin kalkan sersemliği yok. Orkide çanı. 8 beceri. Tecrübe puanı. Hakikat. Ametist'te bir şey yok. Nemerelere devam ediyoruz. Aslan ağzı sersemlik yok. Titan kalkan. Beceri kitabı. Kalkan ve kıyanit var. Para ediyor mu bilmiyorum. Şunlardan çok zarar ettik. Hiçbir şey kazanamadık biliyor musunuz? Neyse devam ediyoruz. Para etmez. Notlar. Notlar. Süs taşı. Aşırı kötü. Full zarar. Hiçbir şey kazanamadık. O kadar şeyden aşırı zarar ettik. 10 taneye yakın efsun nesnesi çıkarttım bağlı. Bir tane de kılıç aldım. Belki güzel bir ortalama gelir. Hemen o karakteri ayarlayıp geliyorum. Şimdi karaktere giriş yaptım. Şu kadar efsun var. Şöyle paramın yettiği kadar bir tane zodyak aldım. Bunu atacağız. İnşallah 40 üstü bir oran yakalarız. Buna geçmeden önce şöyle küçük kutsamalar var. 4 tane. Şöyle bir bileziğim var. 50 büyü hasarı getirmeye çalışacağım. <laughs> İmkansız ama belki geçer. Hemen şöyle alt taraftan da bakalım. Birinciyi attım. Başarısız. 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 Bundan en az 50 tane attım. Bir kere geçmedi. Bu etkinliğe katılmanın da bir alemi yok ya. %1 mi oranı bilmiyorum. Neyse bu burada kalsın. Gelelim buraya. Bakalım neler gelecek. Bir tane attım. %1 ortalama. <laughs> 6'dan 1'e düşürdük. Bir tane daha attım. 9 beceri. Şöyle bir tane daha attım. 12 ortalama. 4 beceri. Bir tane daha attım. 9 ortalama 3 kritik. Son 3. 7 ortalama. 4 ortalama. Sonuncuyu atıyorum. 2 ortalama. Şu an 20'yi bile göstermedi. Bu burada kalsın. Efsun düşürdükçe atarız. Şimdi hepsini üste attım. 160 tane kordan bu kadar çıktı. Göstereyim hemen. 5 tane onyx, 3 tane grena, 3 tane safir, 4 tane yeşim, 4 tane yakut, 4 tane de elmas çıktı. Bakalım şanslı mıyız? İlkini attım. Yandı tabii ki. İkincisi de yandı. Çok güzel yan ya. Bugün bir şanssızlık var üstümüzde. Bir tane geçti. Tabii ki yandı. Tabii ki yandı. Bugün var bir şeylik ya. C'ye değiştirmek istiyorum. Çünkü bu oyunda öyle bir sistem var. Gün boyunca kötü giderse hep kötü gider. Hep batarsın yani. Sandık açımından belliydi. Efsun atımından belliydi. Keşke bugün korları açmasaydık ama inat ettim, açacağım. Yapacak bir şey yok. Bak yine yandı. <laughs> Arkadaşlar gerçekten böyle olunca basmayın benim gibi.
Bir tane geçti. Bir tane yandı. Şimdi bir tane yakut deniyorum. Geçti. Bir tane elmas deniyorum. Yandı. Bir tane daha elmas deneyeceğim. Geçti. Bu geçerse bir nebze kurtarmış oluruz ama tabii ki yandı. O kadar şeyden geçirdiklerimizi gösteriyorum. Bir tane onyx, bir tane yeşim, bir tane yakut, bir tane elmas. Çok kötüydü. En azından iki tane yakut alabilirdik. Neyse. Şimdi bir diğer karaktere geçeceğim. Onu da hazırlayayım. Videoya giriş yaparım. Şimdi iyileştirmeci şamanda da 240 tane kordan bu kadar çıktı. 7 tane onyx, 2 tane grena, 6 tane safir, 4 tane yeşim, 4 tane yakut, 3 tane de elmas. Bakalım ne kadar çıkacak. Göreceğiz. Birinci geçti. 2 geçti. 3 geçti, güzel. Onyx'ler yine para ediyor. Bu yanacak. Bu da geçti. Yandı. Geçti. Geçti. Şimdi bunlar yanar. Birinci yandı. İkinci geçti. İlk önce bir tane yakut deneyeceğim. Geçti. Elması deniyorum. Elmas da geçti. Yakut geçer mi acaba? Hop. Tüh, yakut yandı. Geçseydi bayağı kar edecektik. 3 tane onyx, bir tane grena, 2 safir, 1 yeşim, 1 yakut, bir tane de elmas var. Şimdi son karakterimize geçelim. Bakalım onda ne yapacağız. 245 tane kordan 5 tane onyx, 5 tane grena, 6 tane safir, 4 tane yeşim, 5 tane yakut, 5 tane de elmas var. Güzel bir açım olacağını düşünüyorum. Hemen şunu bastım. Hava kılıcını da yaktım. İnşallah en azından 2 tane yakut çıkartırız. Şöyle geldim. 10x atıyorum. Geçti. Yandı. Yandı. Acaba bir tane yakut göndersek mi? Hadi bakalım. Çok güzel. Bir tane yakutu aldık. Aynı taktik devam ediyoruz. Geçti. Granada geçti. İki tane üst üste yanarsa elmas deneyeceğim. Bir tane yandı. Bir tane daha yandı. Elması denedim, geçti. Oo, bu taktik güzel. <laughs> Bu taktik hoş. Şimdi bir tane daha bastım. Safir ne kadar yakıyorsun? Bir tane daha yanarsa bu sefer yakutu deneyeceğim. Hop. Tüh, yakut da yandı. Elması deneyeyim bu sefer de. Elmas da yandı, dur. <laughs> Arkadaş ya bu ne? Şuraya bakın ya. Bir tane verince hemen oranı düşürüyor mu? Ben anlamadım bunu ya. Neyse sıradan gidiyorum. Oha. O kadar safirden bir tane geçmedi. Yazıklar olsun sana. Sen de gel. Güzel. Sen de gel. Yandı.
Seni deniyorum. Yandı. Sen de yanacaksın tabii. Gördünüz değil mi? Böyle bir şey yok ya. O kadar şeyden bir tane Onyx, iki tane Grena, Safir yok. Bir tane yeşim, bir tane yakut, bir tane elmas aldık. Kaç tane bastık şuraya bak. Başarısızdı, başarısızdı, başarısızdı. Zararla videoyu kapatıyoruz. Bir sürü malzeme birikti. Onları da pazara koyacağım yakında. 3 tane pazar açmayı planlıyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.